Hmm. Merhaba arkadaşlar, Ata Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bir dakika oyun. Heh. Aa, arkadaşlar Minecraft Survival serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada şey hmm, skinim Steve oldu arkadaşlar. Neden Steve oldu diyeceksiniz. Çünkü anneannemlerdeyim işte. Çünkü anneannemlerdeyim arkadaşlar. Tabi anneannemler tabi yani anneanne, anneannede internet olmaz. Yani bazılarında da olur ama ben benim anneannemde internet olmadığı için skinim Steve görünüyor. Hmm, bu bunun için arkadaşlar özür dilerim hepinizden. Her neyse biz başladık. Ee, adam gibi devam edelim. Neyse. Yalnız ben niye odun topluyorum anlamadım. Neyse. Hmm, kesmişken adam gibi keselim. Devam edelim. Hmm. Arkadaşlar bu arada mikrofonum kırıldı. Şu anda mikrofondan ha, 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 ha. Bu arada arkadaşlar mikrofonum kırıldı dediğim gibi. Mik- mikrofonum kırıldı arkadaşlar. Mi- mikrofonum kırıldı. Biz nereden gelmiştik onu da hatırlamıyorum. Mikrofonum kırıldığı için sesim e, çalışmaz sandım şunu. Sesim iyi gelmeyebilir arkadaşlar. O, onun için şimdiden özür dilerim sesim eğer kötü geliyorsa. Çünkü mikrofonum öldü. Allah rahmet eylesin. Buradan onu saygıyla anıyoruz. Ruhu şad olsun. Taş, hmm, taş kazma var mı diye baktım, yokmuş. Gireceğim arkada. Arkadaşlar bir içine girmek istiyorum. Bir şey yokmuş. Giremiyorsunuz muhtemelen. Şey yapayım. Şunu koyayım yani bu bir şey yok. Gidelim. Gidebiliriz. Gidelim yok. Gidelim arkadaşlar. Gidelim gidelim. Anam anam. Akşam mı oluyor? Ne oluyor? O. Ah, arkadaşlar özür dilerim çıkan. Ee, özür dilerim ya, sağ alt köşede bir şey çıktı arkadaşlar. M C Af diye. Bunun için sizden özür dilerim arkadaşlar. Biraz taş toplayacağım. Çünkü taşımız az. Ee, yani ocak falan yapacağız derken bir maden değil. Zaten kömür kazdığımız yerin devamıymış arkadaşlar.
Of. Oh. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Bu, ar bu arada arkadaşlar şey <coughs> Minecraft'ta kaldığımız, yani bu üçüncü bölüm olduğu için dördüncü bölümde Minecraft Survival'ın dördüncü bölümünde şey yapacağım arkadaşlar. Webcam'lı e, çekmeye çalışacağım. Çünkü Facebook ve Ask bu lan ha. Facebook ve Ask F M'den çok istekler geldi arkadaşlar. Şey diye e, işte e, şey çek falan diye. Yani Minecraft Survival çek, webcam'lı çek falan diye kamera alacağım arkadaşlar. Bandicam'in kamerası kötü olduğu için kendim ben bir e, küçük, küçük bir kamera alacağım arkadaşlar. <clears throat> Ama mantar niye yenilmiyor ki? Yumurta, bir yumurta pişirelim şurada. Allah Allah. Çiğ tavuk yiyince de zehirlenerek yemeyelim. Ben de boşuna. O burada bir şey var. Yok değilmiş. Akşam oluyor herhalde. Bu sefer de harbiden akşam oluyor. Ya şunu şöyle yapayım arkadaşlar sizin için ya. Böyle daha iyi. Gerçekten akşam oluyormuş ama yani. Gerçekten akşam oluyormuş. Güneşin batışını izleyelim arkadaşlar. Buraya gelmiştik sanırım arkadaşlar. Fuck. Kil mi bu? Kil değilmiş. Ya biz nereye yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar evi nereye yapacağız? Yalnız buz pateni. Şuradan. Hmm, şuna bakacağım bir arkadaşlar. Ha tamam. Oo! Selamun aleyküm abi. Aa şeyler. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Durdurdum. Evet arkadaşlar döndüm. Yani döndüm derken oyundan açacak. Hmm. Yemek yedim arkadaşlar. Yemek yedim. Anneannem of. Oo ne oluyor orada? Orada ne oluyor? Of mevzu var. Onun şeyini alacağım ben. Yalnız yemeğimiz yok. Bura ilk geldiğim yer. Hayır, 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 hayır.
Ölürsem vallahi söverim. Lan git. Allah Allah. Allah. Oh be. Kakao yendirme. Lanet olsun. Pişirmem gerek. Hmm. Bu arada arkadaşlar şu... Hmm, bir dakika videoyu durduracağım sana. Bu arada bu arada arkadaşlar şey şeyi düşündüm. Ee, yukarıda hani bir tane iskelet vardı ya arkadaşlar. Skeleton vardı. Ben şu meşaleyi koyayım yoksa göremeyeceksiniz. Ee, arkadaşlar şu etimden bir tane ayıracağım o köpeklere. Ee, o köpeğe bir tanesine vereceğim. Yani eti vereceğim. Yanlış anlamayın. Şey o da işte o. Vereceğim ki kemik de vereceğim. O iske, iskeleti keseceğim arkadaşlar. İskeleti öldürdüğümde hmm, şey çıkacak zaten onu otomatikman. Kemiği bizim, eti eti benim, kemi ay kemiği benim, eti sizin. Saçma değil mi? Kılıç. Bir tavuk. Tavuk. Bunu sonra yerim. Ama yemem gerekiyor. Canım dolmaz ki. Dı, dı, dı. Bir kılıç yapıp onu, oradaki şeyi keseceğim. İki tane yapayım. Hazırım. Arkadaşlar hazırım, gideceğim ama bir de mantar çorbası yapacağım. Mantar çorbası herhalde böyle yapılıyordu. Dört tane yapabilir miyiz ama yetmiyor. Uf, envanterim doldu lan, ne yapacağım ben? Gereksiz itemları atalım. Hmm.
Şuraya atacağım arkadaşlar. Ee, şey şunu atayım bir. Şunu atayım. Hmm. Sonra bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Hmm. Hayır. Bir dakika arkadaşlar, durdurdum.